Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere Sabahattin Zaim Üniversitesi Gıda Ar-Ge Laboratuvarı'ndan sesleniyorum. Gıda Mühendisliği bölümü hakkında size kısa bir bilgi vermem gerekirse, biliyorsunuz gıda insanlık var oldukça ihtiyaç duyulacak temel e, malzemelerden birisidir ve, ve insanoğlunun yaşamak için daima gıdaya ihtiyacı var. Gıda mühendisliği tanım olarak kısaca anlatmamız gerekirse, gıdaların çiftlikten çatala kadar bütün aşamalarda geçirdiği süreçlerde rol alan e, uzmanların e, gıdaların işlenmesi, paketlenmesi, depolanması ve sofraya gelinceye kadarki süreçte e, kalitelerini muhafaza etmesiyle ilgilenen bir bilim dalıdır. Bizim gayemizde Sabahattin Zaim Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde Gıda Mühendisliği bölümü olarak e, bu tür uzmanların yetişmesine katkıda bulunmaktır. Gıda Mühendisliği bölümü, niçin gıda mühendisi olayım diye bir soru aklınıza gelebilir. Ee, bir defa gıda maddesinin kendimize faydası olacaktır. Kendimize, ailemize, çocuklarımıza, yakınlarımıza yediklerimiz hakkında bilgi verebilmek için, bilgi sahibi olabilmek için gıda, gıdaları bilmemiz gerekiyor. Gıda mühendisliği bugün geldiği noktada yüzlerce katkı maddesinin kullanıldığı, onlarca işlem teknolojisinin uygulandığı, prosesin uygulandığı bir bilim dalıdır. Toplumda yanlış anlamalara kapılmamak için gıdayı bilmek, tanımak gerekiyor. Gıda mühendisliği mesleğini öğrenmek gerekiyor. Bunu da ancak bu alanda tahsil yaparsak yapabiliriz. İstihdam alanı konusunda gıda mühendisliğinin bugün çok geniş bir istihdam alanı bulunmaktadır. Özellikle gıda işleyen fabrikalarda, kamu kurumlarında, uluslararası şirketlerde birçok gıda mühendisine hala ihtiyaç bulunmaktadır. Özellikle Türkiye'de kayıtlı bugün elli bir bin civarında gıda işletmesi bulunmaktadır ki ve bunların büyük bir bölümünün bir tane, en az bir tane gıda mühendisi istihdam etme zorunluluğu var. Bunun dışında başka e, kurumlarında yine gıda mühendisi, mühendislerine ihtiyaçları bulunmaktadır. Gıda mühendisleri bir işletmede e, üretim mühendisi, kalite mühendisi, Ar-Ge mühendisi, satış, pazarlama müdürlüğü gibi birçok e, kademede de istihdam edilebilmektedir. Peki bu mesleği seçtiğimiz zaman İş bulamayacak olsak bile kendi kendimizin patronu olma potansiyelimiz bulunmaktadır. Çünkü devletin bu alanda çok sayıda projelere destekleri bulunmakta. Gerek TÜBİTAK aracılığıyla gerekse KOSGEB aracılığıyla kendi kendinizin patronu olabilir, iş yerinizi kurabilirsiniz. Geliştireceğiniz, tasarlayacağınız üretim sistemleriyle, cihazlarıyla kendi işletmenizi kurarak e, ticarete atılabilirsiniz. Peki niçin Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni tercih edeyim diye bir sorunu aklınıza gelebilir. Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde iki bin on bir yılından beri gıda mühendisliği eğitimi devam etmektedir. Bizim bugün halen hem yüzde yüz hem de yüzde yüzde yüz İngilizce, yüzde yüz Türkçe eğitim programımız olduğu gibi bu dönem sadece yüzde otuz İngilizce bölümüne öğrenci almak istiyoruz. Bunun sebebi de yüzde yüz Türkçe ve yüzde yüz İngilizce programlarında görmüş olduğumuz bazı deneyimleri, tecrübeleri yüzde otuz programla daha etkin bir şekilde değerlendirebileceğimizi düşünerek böyle bir program açılmasına karar verdik. Ki bu programımızda ilk mezunlarını iki bin on dokuz yılında vermiştir. Bu yılda yine yüzde otuz İngilizce programına öğrenci alacağız. Arkadaşlar şunu unutmayalım. İngilizce artık çağımızın gereği olan bir dil. İngilizceyi öğrenmeden uluslararası şirketlerde iş bulmamız, hele hele Türkiye'deki ihracat potansiyeli bulunan sayılı firmalar arasında sayılı firmalarda görev alabilmek için olmazsa olmazımızdır. Sakın ola ki e, İngilizce zor olur diye aklınıza bir e, soru takılmasın. E, sizin eğitim kalitenizin artır, artırılması için biz bunun gerekli olduğuna inanıyoruz. Niçin Sabahattin Zaim Üniversitesi dediğimizde söyleyeceğimiz bizim beş tane bugün e, gıda mühendisliğine hizmet veren laboratuvarımız bulunuyor. Şu anda gördüğünüz helal Ar-Ge Gıda Ar-Ge laboratuvarının yanında iki tane kimya laboratuvarımız, iki tane mikrobiyoloji laboratuvarımız ve bir tane de helal gıda Ar-Ge merkezimiz olmak üzere toplam bölümümüze ait beş, üniversitemize ait altı tane laboratuvarda eğitim görme imkanına sahip olacaksınız. Ayrıca on beş tane öğretim üyesiyle, öğretim elemanıyla bölümümüz hizmet vermektedir. Bunların üç tanesi profesör, bir tanesi doçent, altı tanesi doktor öğretim üyesi, eski tabirle yardımcı doçent olmak üzere diğerleri de yardımcı öğretim elemanlarıyla eğitim vermektedir. Gıda mühendisliği dalı multidisipliner bir bilim dalı olup hem kimyayla hem biyolojiyle hem matematikle, fizikle, kimyayla doğrudan ilişkili olan bir bilim dalıdır. Öğrencilerimize birinci yılda mühendisliğe hazırlık amacıyla fizik, kimya, biyoloji, matematik dersleri veriyoruz. İkinci sınıfta ise temel mühendislik dersleri, üçüncü sınıfta temel gıda dersleri ve dördüncü sınıfta da işte kalite yönetim sistemleri gibi e, gıda mühendisliği, etik, beslenme e, gibi dersler verilmektedir bizim bölümlerimiz, bölümümüzde. Yine <clears throat> Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde e, burslu ol, olarak çap yapma imkanınız var, yandal yapma imkanınız var. E, özellikle beslenme ve diyetetik bölümünde, endüstri mühendisliği bölümünde çift anadal programı yanında e, yine aynı bölümlerin yanında birçok alanda yandal yapma imkanlarımız var. Yine bölümümüzün bir gereği olarak staj yapmamız gerekiyor otuz iş günü. Bunu da yine endüstride staj yapamadığımız takdirde yine bölümümüz imkanlarıyla staj yapabiliyoruz. Yurt dışı imkanlarımız var. Üniversitemiz yirmi dokuz ülke, yüz on üç üniversiteyle ara, anlaşma yapmış durumda. Birçok ülkeye bir dönemliğine veya iki dönemliğiyle öğrenci değişim programlarıyla da gidebilirsiniz. Size son olarak e, helal gıda konusunda da bahsetme bir e, kısa bir bilgi vermek istiyorum. E, helal gıda bizim Türkiye'deki üniversiteler içerisinde müfredatında tek e, bu dersin yer aldığı tek bölümdür diyebilirim. Çünkü biz helal gıda sertifikasyonunun ve helal gıdaya olan talebin gittikçe arttığını düşünerek, özellikle ihracat potansiyeli olan bir alan olduğunu düşünerek öğrencilerimizi bu alanda da yetiştirmeyi, bu alana da hazırlamayı e, düşünüyoruz ve e, sizleri Sabahattin Zaim Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümüne gönül rahatlığıyla davet ediyoruz. Geliniz birlikte çalışalım, birlikte kendimizi yetiştirelim ve hem kendimize hem ülkemize e, bu alanda faydalı olalım. Teşekkür ederim.